Ya ben ne anlarım bu işlerden? Anne Allah aşkına bir yardım et ya. Ben bu mankenlik mankenlik işlerinden falan ne anlarım ya?
Hayırdır oğlum? Söylesene gururlanalım. Ne oldu? Mankenlik teklifi falan mı aldın?
Ha Ayşen'den.
Okul defilesi için.
He ya yani bir tane arkadaşı varmış bunun, ona söz vermiş, ondan sonra çocuk caymış geldi benim başıma ekşidi. Benim de zaafım var, bir noktada kabul etmiş oldum yani ama hani yani ben şimdi podyumda kırıtma mırıtma falan ben beceremem öyle şeyleri abi yani. Hani biri böyle bir imalı bakışını yakalayacağım, alacağım o kişi gözüne sokacağım bir daha adamın falan. Hastanesi, polisi, karakolu bilmem nesi yani. Neticede ben kendi kardeşime zarar vermiş olacağım, onu istemiyorum.
Sana yardım ederim. Ama sen de bana yardım edersen.
Ne demek? Ne? Anlat.
Sen şimdi göreceksin. Ayşen.
Efendim anne.
Ay Ayşen, Ayşen kusura bakma çok özür dilerim unutmuşum. Ama söz veriyorum hiç merak etme ben sana mankeni de bulacağım arabayı da.
Anne zaten manken de var, araba da var. Bak hatta mankeni çağırıyorum ben sana. Abi!
Ee, işte yok. Ya ben tarihini unutmuşum bugün Karadeniz yemekleri kermesi vardı. Bak abinin de ablanın da orada olması gerekiyor çünkü dükkanın reklamı çok önemli biliyorsun.
Anneciğim neden bana daha önce söylemedin? Nereden manken buldun peki?
Beni çağırmışsın Perihan abla.
Ee, olmaz. Olmaz anne, olmaz.
Bak sen bir karışma, bir sus. Aa, Ateşciğim, Demir'in acil bir işi çıktı. Ayşe'nin okul defilesi için senden mankenlik yapmanı rica etsem beni kırmazsın değil mi?
Ya aman efendim ben sizin için her şeyi yaparım. Ne demek?
Anne bak olmaz diyorum. Lütfen beni dinle. Olmaz.
Bak vallahi bak ben bu mahallede Ateş'ten daha iyi yapabilecek birini tanımıyorum. Ya baksana manken gibi çocuk bu.
Teşekkür ederim.
Ha, ya ille de olmaz olmaz diyorsan elimizde son kalan manken bu.
Anne!
Yani sen bilirsin bir sene daha kaybedersin. Ben karışmam. Yazık olur. Zaman kaybı. Sen bilirsin.
Vallahi helal olsun. Bir telefonla hemen verdi arabayı Rafet. Ben olsam sabaha kadar yalvartmıştı. Vallahi büyüksün anne ha. Büyük. Annem büyük ha.
Of of of.
O zaman ben bu ofu tamam olarak kabul ediyorum ve defilede hepinize başarılar diliyorum.
Ben de size hemen yardım ediyorum. Şuayb abi bunlar nereye gidiyor?
Bagaja.
Hadi, hadi kızım acele et.
Anne bana sormadan nasıl böyle bir şey yaparsın?
Bak çok güzel olacak, göreceksin bak.
Ne olacak şimdi?
Bak sonra bana teşekkür edeceksin.
Hı, göreceğiz. Ne yapıyorsun be?
Tamam mı? Her şeyi aldık.
Defile gerginliği. Bu yaratıcı süreçte hep olur bu.
Olur, olur.
Şuayb abi ne yapıyorsun? Ben ralli şoförüyüm ya, benim işim bu. Sen arkaya geç.
Çok mantıklı.
Selam. Gel abi gel.
Anne!
Süheyla! Meral! Ha, şimdi Yasemin'i de yolladık mı operasyon tamam.
Kız anne ne oldu?
Hadi acele edin.
Nereye?
Kermes var, kermes, kermes.
Mutfakta iş.
Hadi acele etmeliyiz.
Ne kermesi?
Ay kusura bakmayın. Bugün kermes vardı. Şunu çabucak yerseniz kapatmak zorundayız çünkü. Aa. Hadi. Tamam Meral'cığım. Hadi kızım.
Ya gerçek aşksan?